Bizi seven dostlar diyorlar ki ya bu kadar zor koşullarda siz festival yapıyorsunuz. Bir hassasiyet göstermek lazım. Bunları iptal etmek lazım. Ben buradan bir kez altını çizmek istiyorum. Bu festivalleri hepimizi hapishanelere tıksalar dahi sizler yapacaksınız.
Bakıp şaşıyor, bakıp şaşıyor, bakıp şaşıyor. Mum yanar sofrasında, hey canım hey.
Dey hu dey, dem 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 dem. Hu dey hu dey hu dey hu dey, dem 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 dem. Dem dem dem. Hu dey hu dey hu dey hu dey, dem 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 dem. Nerede, neredesin dost? Uyan bak bizim hallara, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin? Ellerimi bir uçsun dünyada. Dostluklar kurulsun, insanlar gülsün, son bulsun savaşlar, kimse ölmesin.
Bir halkın türkülerini yapanlar, yasalarını yapanlardan daha güçlüdür diyoruz. Türkülerin gücüne inanıyoruz.
Cüssesine göre yapılıyor bu işler. <laughs> Teşekkür ederiz. Çay kadar güzelse ki öyledir. Bir gün de yemeğini yemeye geleceğiz. Çok meşhurmuş. Teşekkür ederiz tekrar. Sağ olasın. Evdeki herkese.